Evet, klasik dörtlü. Terminator. Hmm. Üç kardeşini kaybetti. Evet. Abi merhabalar ama herkese merhabalar bu arada. Bir şey soracağım. Üç kardeşinizi kaybetseydiniz ne yapardınız? Ben gece yarısında sabah kadar ağ- ağlardım. Hı hı. Evet. Aynen. Strong diye. Şuradan durun göstereyim. Bakın burada beyaz kırmızıyı antiliyormuş. Kırmızı moru antiliyormuş. Mor maviyi antiliyormuş. Mavi turuncuyu antiliyormuş. Turuncu da beyazı antiliyormuş. Aha. Önce önce onu seçemiyorum. Neyse. Bu aynı Looney Tunes World of Mayhem gibi bir oyun. Herkese merhabalar bu arada. Ya bak bak onlara bakar mısın? Onu öldürme fırsatı varken diğerini öldürdü. Neyse. Bu çok da önemli değil. Güm bitti. Leonardo'ya şey yaptım. <clears throat> O duruşuna şey yaptım. Neyse. üç yıldız altı X P. Hey hey, sonrasında üç bin dört yüz falan istiyor. Level atlamak için X P. üç ondan on bundan Karai. Ee, yok daha neler. Bir paket açalım, Karai gelsin. Ve buraya Alopex de, direkt burada. Ne alaka? Record. Evet. Ee, o karakterin kardeşlerini aldı ha? Ee, gerçekten senin için mi çalışıyorlar onlar, değil mi? Ne istiyorsun Karai? Sana yardım etmek istiyorum. Ee, onu yalnız bırakamayız değil mi? Karang'ı. Yalnız başına alamazsın gibi bir şey diyor. Sen? Evet. Müzikleri efsane oyunun. Evet, alan hasarı.
Hı hı. Just. Hı hı. Abi klasları bakın. Aynen ben gösterdim size. Bakın bu, bakın işte bu. Dur şuradan ben fırçayı alayım. Bakın bu bakın, o abi yukarıda ve yeşil yanıyorsa daha yüksek vurursunuz. O rakipten daha, o rakibe daha yüksek vurursunuz. Ondan daha az hasar alırsınız. O size saldırdığı zaman ondan normal vereceği hasardan daha az hasar alırsınız. Bu kırmızı ve aşağıdaysa, cam barının aşağısındaysa, yani şunun aşağısındaysa e, tam tersi oluyor. Devam. Yani bizim şimdi önce buna saldırmamız lazım. Bu Karai bu arada bir ninja. Yok, üçüncü özelliği burada niye açıyorsunuz hemen? Biz burada da Leonardo'nun üçüncü özelliğini almamışız. Hı hı. Şimdi Leonardo'nun herhalde iyileştirme özelliğini açacağız. Bu arada <clears throat> söylemeyi unuttum galiba. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Zaten oynadığım ve biliyorum, o yüzden anket yaptım. Bu arada herkese çok teşekkürler. Artık kanalda an- anket yapabiliyoruz. Roster, evet, bedavaya hem mutagen vermişler hem on beş tane Leonardo D N A'sı vermişler. Neyse. Üzümü niye bağını sorma. Evet. Tamam, burada yapamayacağız. O yüzden Niftrelazator neydi lan? Onun gibi bir şeydi. Onun gibi bir ona şey abi, onunla işte ortak olacağız falan filan. Bakın iki kişiye düşük vuracağız. Orada weak yazıyor ya. Weak az vurdun anlamına geliyor. Strong e, yüksek vurdun anlamına geliyor. He, weak, bakın weak bu, yani şu strong bu anlamına geliyor. Anladınız mı? Sende o efekt var anlamına geliyor. Eh tabi. Şimdi boss'ta dört level. İşte heal yap diyecek, evet. Ve boss'un şeyine giderken ki efe, sesi de size göstereceğim. Susacağım o yüzden şimdi. Buydu. Ee, bakalım ne olacak. E işte bu Kereng dediği bu beyin, arkadaki o yeşil gözlü mor yaratığı görüyorsunuz. O Kereng işte. Sesi buraya geldi.
Laf kusuyor. Evet. Damage over time, evet, zamanla hasar veriyor. Tur size geldikçe hasar veriyor. Biz bu adamı yenemeyiz falan filan diyor. Leo, biz bizim yardıma ihtiyacımız var. Onu alamayız kendi başımıza. Başkasına da yardımına ihtiyacımız var. He, şimdi bunu açacağız buradan. Bir dinozor gelecek abi. Bakın izleyin. Niftralizer. Evet. New. Yok artık. Yok artık. yirmi D N A birden vermek ne yani? Heh, bir de level up. Tamam işte gir. Bunu seçebiliyoruz. Evet. Ve bu arada tuşlar hala aktif değil. Çarpı iki, hızlı çarpı iki yapma tuşu ve ee, bas, e, otomatik yapma tuşu. Boom. Ama kritikal vurdu diye diğerlerinden yüksek vurdu mesela. Bu Niftralizer çok yüksek vuran bir karakter. Öyle ya da böyle. Normalde ben bugün şey yapacaktım abi. Ee, neden ona? Ee, heh, Ice Scream dörtün şeyini çekecektim. Ve şimdi bu bağırma sesini falan da duyun diye susacağım. Tamam, bu kadar yeter. Evet, bu damage over time vermesi lazım kazanmamız için. Vermedi. Ee, işte şans da olabilir bu arada. Ama burayı üç yıldızla geçemeyeceğimiz e, ihtimali var. üç yıldızla geçemeyeceğimiz. Bak, critical vuruyoruz diye şu an onu yapıyoruz. Ve normalde daha yüksek vurması lazımdı. Neyse. Bir paket açıp Niftralizer'ı açmak normalde imkansız bir şey bu oyunda. Ama başlangıç diye. Ve Allah Allah, sen de dokuz canlı çıktın be arkadaş. Ve chat. Evet. Tamam. Victory. Neyse, devam edelim. Aha. Söyle bana kaplumbağa. Neden?
Ee, oo, bak bu normalde aynen onların düşmanıydı. Turtle'ların. Ben şimdi neden senin, e, sen ve senin arkadaşını e, yok etmeyeyim Krang'den kalanlarla? Çünkü ben Krang'i durdurmak istiyorum. Senin yapabileceğin senin yapabileceğin kadar ve tek yol e, birlikte çalışmak diyor. Evet, level up üçüncü level olduk. Max level increased. Bu her level atladığınızda olan bir şey bu arada. Max level increased. Ve Spider Bites. Evet. Şimdi Spider Bites'ımızı açacağız. Onun bir D N A'sı sonra. He. Şimdi e, bronz, sonrasında bir sonraki chapter'da e, silver, yani gümüş, ondan sonra da gold, yani sürekli altın veriyor chapter'ları bitirdiğimiz, bitirdiğimiz zaman. Ve bak bakıyoruz Kirby Bat. Abi bu hiçbir işe yaramayacak ama. Kirby'yi boşuna level atlatmaya gerek yok o yüzden. Heh, chapter unlocked işte. Au. Da. E abi ne, dur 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 okuyayım tekrar. Bu Dexter Stok çocuğu mu? Boy mu? Yo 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 ben ben abi bunları çevirmek istemiyorum. Ben bunları çevirmek istemiyorum. Çünkü yanlış anlaşılacak. Mesela aa, tuşlar gelmiş. Çarpı iki hız tuşu. Bakın her şey iki kat daha hızlı. Ve hadi normal alayım. Ve bakın bu da, bakın şu tuş da, bakın ellemiyorum şu an. Ellemiyorum. Tuşlar da çıkmıyor. Neyse biz kontrole alalım da. Tank. Neyse devam ediyoruz. Ee, bu oyunda şöyle bir şey var. Normalde abi şeyde mesela Clash Royale'de şey mümkündür. Hmm. Neydi lan? Heh. Sizin kartlarınızın leveli düşük olsa bile, rakibinizin kartları yüksek level olsa bile siz yine de rakibi yenebilirsiniz. Yani kartlarınız uygunsa vesaire. Ama bu oyunda ona benzer bir şey yok. En çok etki eden şey level farkı. Hı hı. Canımızı topladık. Vurduk. Güm. Önce yancılarını öldürelim.
Hapı yuttuk. Aa, ha işte ben bu yüzden dedim abi. Çok can acıtıyor bunun saldırıları Stockman'ın. Ben oralara o çevirirsem kanalda yanlış anlaşılma çıkacak vesaire. Bazı şeyleri o yüzden çevirmeyeceğim. Diyalogları, replikleri falan. Three star victory. İki gümüş bir şey bronz. Evet. Mastery şeyini ben günlük olarak alacağım. Ha, ilk seferlik şey işte. Tiger Claw, Claw mı? Bu çok nadir ve güçlü bir. Aha, bunu da bedavaya verdiler. Mi? Yok. Evet ama bedavaya verdiler ve bu oyunun başı dışında alabil alabilmenize imkanı olmayan bir şey. Şuraya gelelim. E, bir tane achievement'ımız varmış. Level up olduk. Max level increased. Mutagen harcamayacağım level atlatmak için. Çünkü ilk levellerde mutagen lazım olmuyor. Basit şekilde alabiliyorsunuz. yüz dolar. Tamam. O yüz doları ben şu üç binlik için biriktireceğim ve onu açacağım. Tamam mı? Bakalım. Önce şuraya bakalım. Aha evet, Kirby Bat. Bu hiçbir işe yaramayacak bir kart. Karakter de denebilir. Mutagen de harcamak hiç istemiyorum. Ah, don't ask me again please. Yürü git. Hı hı. Neyse. Devam edelim biz. Ve Kirby Bat. Karai nerede diyor. Bu Shredder bu Turtle'ların villain'i. Oh. Usta Shredder. The Lair. O sığınakta değil diyor. Xavier, ben sana ben senin onu izlediğini sanıyordum. Xavier. Ben de sanıyordum sen onun babysitter ne la? Babysitter bir akraba olması lazım. Sen ben de senin onun akraban olduğunu düşünüyordum. Yeter. Onu bulun ve bana geri getirin. Şu an Shredder, Shredder'ın chapter'ında değiliz ki. Bir sonraki chapter onun chapter'ı. Bu arada on iki saat sonra ben on iki saat yani ne zaman oluyor hocam? He. Sabah sekiz sıfır altı gibi bir şey. O zaman sabah uyanır uyanmaz çekeceğim dermişim. Çekmeyeceğim. Sabah uyanır uyanmaz. Ama sabah uyandığım zaman çekerim.
Bu Kirby Bat de abi normalde şey bir healer ama çok dandik. Yani lazım değil, o anlamda kastediyorum. Leonardo'nun heal'ı var zaten. Bir bakalım, bu chapter'da mümkünse bitireceğim. on beş dakika olmuş, sorun yok. Bu arada bir, bir sonraki editi ha, yine all in one editi olacak ama e, temasını farklı yapacağım. İşte temasını farklı yapacağım. Abi bakın şimdi. Ben bu olayı düzeltmeye çalışıyorum. Şeyi. Bakın bu, bu levelde Kirby Bat ölebilir. Umurumda değil. Kirby Bat zaten April denen bir kız var. Bu e, Turtle'ların bir arkadaşı. Onlara yardım eden. Onun babasının dönüşmüş hali Kirby Bat. Lazım değil ama. Ciddiyim, hiç lazım değil. Yani Stockman Flying Heal'ı bile daha iyi yani. Ve evet, Xavier burada. Tam bir serseri tipli bu arada. Sizce? Yahoo. Bu arada bir şey dürüst olacağım. Ben bu oyuna ilk başladığım zamanlarda ben Shredder'ı bu Turtle'ların dostu zannediyordum. Neyse, Kirby Bat geberebilir. Sorun hiç hiç sorun yok. Sonrasında biz bu leveli üç yüz üç yıldız falan yaparız. Zaten normalde yani bu, şu an oynadığımız yerde abi üç yıldızın bir manası yok. Her hard modda işe yarıyor. Evet. Sorun değil. İstesem onu da level atlatır üç yıldız yaparım ama o tam bir sorun olur yani bize. Şimdi bakın Spider Bites işte bakın Story Chapter bir. Bakın buradan Spider Bite'ı alıyoruz işte. Ha bakın işte şunu bir şimdi şanslıysak Spider Bites'ı açacağız. Evet. Bu ilk levelin zorlaştırılmış versiyonu. Öyle söyleyeyim size. Oldu mu? Hadi. Ve işte Spider Bites'ı da alt edeceğiz. Mutant bir şey işte. Örümcek. Zaten burada adam akıllı normal birisi yok la. La April bile, yani bu April dediğim bu babası şeye dönüşmüş olan e, neden ona e, babası Kirby Bat'e dönüşmüş olan kızın bile abi onun bile şeyi var yani. Abuk subuk güçleri var ya. Telekinezi falan.
Bunların nedeni de belli. Mutagen. Aha, Spider Bites'ı açıyoruz. Gidelim. İyi bir karakter bu da. Huh. Evet. Ama mutagenim var. Dördüncü level yapmak istiyorum onu. Hı. Tamam. Neyse. Bu arada burayı geçemeyeceğiz. Biz bu levelde oynayacağım ve videoyu bitireceğim. Evet. Ve artık beş kişilik yerimiz var. Aha. Mutasyonlar Kereng'in eee resist. Anlamadım burada ne dediğini. Tamam. Mutasyonların yerleri, mutasyonların ah, diyor ki burada, şimdi burada diyor ki mutasyonlar başka yerlerde oldu, burada o yaşanmadı diyor. Hayır. Kereng mutasyonların buradan götürüldüğünü ve bütün yerlerden alındığını söylüyor. Ya ne alakası var yani, neyse. Ben yanlış çevirmiş de olabilirim ama zannetmiyorum. Bakın ben egoist birisi değilim. Ben ama ben yanlış çevirdiğimi düşünmüyorum ya. Benim anladığım o. Yani Focus Matter Down. Bu ben bu benim karşıma geldiği zaman başımın belası olan şey bu yani, Focus Matter Down. Şey yapıyor. Bakın. Şu barı görüyor musunuz? Bakın. Bu, bu şimdi Kirby Bat'in turu geldi diye o bar tam dolu. Az sonra Neutralizer'ın turu gelecek. Ee, Leonardo şimdi e, yap, saldırısını yaptı ya boş. O bar abi şunu gösteriyor. Bir sonraki sefere kim atak yapacak? Onu gösteriyor. Ve bakın dediğim gibi oldu. Ama abi bakın. Focus Matter Down da bu atak şeyini, sırasını kısıyor. Abi bu morluyu hemen yok etmemiz lazım. Çünkü o çok kötü şeyler yapabiliyor. İşte bu, tamam. O gittiyse tamam. Speed up mı? Taunt. Sadece şu leveli de oynayalım. Dediğim gibi All in One editini farklı bir temayla yapmayı düşünüyorum. P V Z'nin temas, temalısını yaptık. Ee, artık şunu yapabilirim. La dur şöyle. Hı. Nedir on? Ondan sonra Batman versiyonunu yaptık. Şimdi de başka bir versiyon yapacağım. Aa. Ha, gel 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 gel.
Dodge up. Dodge up da insanların başının belası olan bir şey bu arada oyunda. Hı hı. Bir tur daha. Bir tur daha ve Karai'nin alan vuran yeteneği dolacak. Hadi. Sakın heal basıyorum deme. Heal basmasın yeter. Bak heal bastı. Oy, korktuğum şey başıma geldi. Güm. Spider Bite. Heh, tamam. Şunu bekliyordum işte. Ama ben daha onu atamadan bunlar heal bastı. Güm. Ve hadi. He, üç kuruş canı var, taunt alıyor. Aa, bunun kankisi de bunu destekliyormuş. Ama istediği kadar desteklesin, artık oyunun sonu onlar için. Ne dersiniz? Onlara game over diyelim mi? Bence diyebiliriz. Dedik. Karai da abi sonra mutagenden dolayı mutasyon geçiriyor ve ayrı bir forma geliyor. Oluyor. Onu o formu söylemeyeceğim. O formu söylemeyeceğim. Bakalım. Şş, bak. Ya da yok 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 yok. Ben ne yapacağım biliyorum. Şimdi bakın işte buradan aşağı doğru kaydıracağım. Orada önce bakmam lazım. Bir saniye dostlar. Tamam, varmış. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradan aşağı doğru kaydıracağım. Ve içinde Karai yazan bir e, şu siyah karakterlerden görürseniz bilin ki o Karai'nin muta mutasyona uğramış formudur. Bakın ben söyleyeyim bulun diye yapıyorum. Hmm, hmm. Tamam. Hı. Tamam. Bu kadar yeter. Umarım Tiger Claw buluruz. Neyse. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz.